Bunu da askerin tam üstüne getiriyorsun.
Arkadaşlar, Yağız silahla atış yapacak.
Daha sonra tetiğe basıyorsun. Anlaştık mı? Haydi bakalım başarılar.
Evet.
Görüyor musun sen? Heh. Dur bakalım başlayabilirsin.
Başla Yağız. Vurdun mu?
Şu üçünü birleştireceğim Yağız. Üçünü birleştireceksin.
Evet.
Sen de atacaksın. Şimdi abiden sonra sana da atacağım.
Attın mı hiç? Hiç vurdun mu anneciğim? Göremiyorum ben.
Evet, vurduğu zaman düşürtüyor.
Heh. Attın sanki bir tane. Şurayı yapalım.
Sen abine bak bakalım.
At bakalım Yağız.
Yani çalışıyor, kendi atalım.
Olmadı.
Biraz bekleteceğim sizi.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Yaş sınırımız yok. Arkadaş yapabilir şu anda.
Devam Yağız. Kaç tane attın?
Tamam yüklesin. Kart kimde? Kart sende mi Burak? Burak.
Ama işte hedef alacaksın anneciğim. Gözünü kırpacaksın. Gözünü kırpacaksın.
Sol gözünü kırp benden tarafı.
Hı hı.
Önünü kapat, evet. Üçünü birleştir şimdi. Abinin gösterdiği yere bak. Şurayı göreceksin. Orayı göreceksin. Bir de orada büyük, bir de büyük. Üçünü birleştireceksin. Aynı hizaya getireceksin.
At bakalım Yağız. Hadi güveniyorum sana. Of. Olmadı. Bitti mi? Hakkı.
Böyle geçelim. Şurada biraz ya.
Hı.
Bak şurada da başka bir şey var.
Sen normal kendi bildiğin gibi yap. Evdeki Nerf gibi at.
Evet, Nerf gibi ateşi.
Şuraya bak.
Atacak zaten. Kaç kere attın sen şimdi?
Tamam, sıra bana geldi.
Tamam, sıra şimdi.
Sıra Can'a geldi.
Heh, baba da atsın.
Can senle beraber atalım.
Can da atsın.
Tamam mı? Hazır mısın Can?
Evet.
Ben çarptım. Sen şimdi at. Şöyle süre başladı.
Evet.
Kardeş ister misin?
Oo, vurdunuz. Bir tane devirdin. İki. Vay, iki tane devirdiniz.
İster misin? Abi
Evet.
Bunu almıyoruz yani. Koymuyoruz. İsterseniz buradan başlatabilir misiniz? Ben istersen böyle şey yap.
Şey,
Ben sana da olur. Bir saniye hemen arıyorum.
At bakalım Yağız. Bitti. Evet.